Sevgili dostlar, seriye devam ediyoruz. Tabii reptilyanlar, Anunnakiler diye açtık bir seri. Tabii en temelinde yine daha geriye gittiğimizde, bugüne kadar gelen bağlantılara gittiğimizde bir Firavun hanedanlığını da konuşacağız. Firavun'dan Mısır'a bağlayacağız. Oradaki hem ritüeller hem de yine dünya dışı varlıklar, yaşam nasıl bağlanıyor onu konuşacağız. Serhat Ahmet Tan, araştırmacı, yazar.
Evet.
E, Hocam nasıl yapalım, nasıl başlayalım?
Şimdi Mısır'daki olayı anlamamız lazım.
Hı hı. Yani daha önceki bölümleri de yine kaçıranlar, sadece ilk etapta bu videoyu izliyorsanız bir ve iki olmak üzere yine daha önce kanalda yüklü, onları da izleyebilirsiniz.
İsrailoğullarla. Evet. Şimdi e, Mısır'a nasıl girdi İsrailoğulları? Hazreti Yusuf zamanında değil mi? Orada vezir oldu.
Hı hı. Hı hı.
Kendi ailesini çağırdı. Bütün İsrailoğulları girdiler. O dönemde çok güzel. El üstünde tutuluyorlar. En güzel topraklar onlara verildi falan ama aradan zaman geçtikçe bunlar e, ayrı bir ırk çoğalıyorlar falan. Mısırlar, Firavunlar bunları köleleştirmeye başladı ve son dönemde iyice şey oldular. Ama inanışları e, yine şey, İştar tapınımı. Yani İştar'ın Mısır'daki kültü. İsis kültü. Yani ne dedik? Bak bu İştar tapınımı çok önemli. İnanna İştar en eski tapınım. Yani bereket tanrıçaları bunlar. Bu Mısır'da İsis geçiyor. Ee, Antik Yunan'da Afrodit. Afrodisyas kenti var denizinin orada. Ee, Romalılarda Venüs. Ondan sonra bu antik. Şimdi İsis kültü nedir? Ne dedik burada? Hieroglif yazılar bulundu. Bunlar çözülemedi. Napolyon geldikten sonra taşı götürdü. Rosetta taşını orada çözdüler. Sonra bunlar anlaşıldı yüz sene sonra. Yani Napolyon'dan yüz sene sonra. Ne zaman? bin dokuz yüz, bin dokuz yüzlü yıllarda. Şey, e, bin sekiz yüz, evet bin sekiz yüz, bin dokuz yüze doğru. Anlaşıldı. Şimdi oradaki şeylerde iki türlü şey var. Birincisi bir mit anlatılıyor. İkincisi bir de ritüeli var bu mitin.
Artı şey de var. Şu tek göz, sembol, piramit, onlar da o şekilde yine geliyor. İsis'e bağlanarak.
Onlar da hepsi oradan geliyor da şöyle.
Ra, Ra'dan da başlıyor.
Şimdi bu miti anlayalım önce. Bu firavunlara ait, yani kendilerini dünya dışına bağlayan bir mit. Ve bu, bu gizli sır. Bunu işte zaten İsrailoğulları, bu Bünyaminoğulları öğrenmeye çalışıyorlar. Bunu mesela masonlar şöyle iddia ediyor. Diyor ki Hazreti Yusuf kardeşleri buna ihanet edip kuyuya atıp falan gönderdiği için sonra kardeşlerini bu çağırdıktan sonra bu kardeşlerine bu görevi verdi. Çünkü onların döneminde Kuzey, pardon Güney Mısır, yani Akdeniz kıyısındaki bölge e, Hiksosların kontrolünde ve bu Hiksosların bir firavunu. Yani Hazreti Yusuf'un firavunu Hiksos'ta, esas Mısır firavunu değil. Esas Mısır firavunları Sudan bölgesine hı hı. daha şeye kaçtılar. Güney bölgeye kaçtılar. <coughs> Ve Şeylerin iddiasını söylüyorum, masonların iddiasını. Ee, Hazreti Yusuf hem kardeşlerine intikam almak için onları gönderdi ve o kralla görüşün, alın, alamazsanız da mutlaka zorlayın alın diye. Onlar devamlı oradaki o şeyle, Firavun'la, onun şeyleriyle, yaverleriyle falan filan görüşerek bu bilgiyi almaya çalışıyorlar. Şimdi burada sır dedikleri şey bir mit anlatılıyor. O e, şeylerde de e, tap, tapınakların altında da, hieroglif yazılarda da e, Fransa'da çözüldükten sonra bu anlaşıldı. Burada anlatılan şey bir savaş sahnesi. İki kardeş var gene. Bir büyük kardeş var. Adı Set. Set var. Bunun kardeşi Osiris. Osiris. Bunlar e, Orion e, yıldızındaki hakimiyeti ele geçirmek için, Orion da üç tane yıldızdan oluşuyor. O da tek yıldız değil. El Nitak, El Ninam diye böyle. Onların işte bir tane gezegeninde olabilir bu. Yani Orion yıldız sistemindeki bir hakimiyet mücadelesi. Neden oluyor? Şimdi burada e, çok e, şeyler karışık. Yani bakış açısına göre Set'e reptilyan diyenler var. Diğer bakış açısına göre Osiris'e reptilyan soylu diyenler var. Yani iki kardeş şey var. Ama benim şeyime göre Osiris. Neden? Çünkü küçük kardeş bu.
Hmm.
Yani küçük kardeş ne oldu? Enki, bak burada Enki'ydi Sümer'de. Ee, Sümer'deki Enki ne dedik? Reptilyan bağlantısı var. Onu geçen şeyde videoda söyledik. Şimdi burada da Osiris, bana göre Osiris. Şimdi burada Osiris Set'le savaşıyor. İki kardeş bunlar. Oradaki Orion'daki şeyi ele geçirmek için. Ve Set Osiris'i yeniyor. Ve paramparça ediyor. Paramparça etmesini bireysel parçalanma olarak anlamayalım. Ama anlatılan şey bir mit olduğu için bireysel parçalanma anlatılıyor. Bütün her yerde öyledir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de de bütün olaylar bireysel yapılan işler gibi anlatılır. Mitlerde de öyle. Ama bunu şöyle düşün. Burada bir sistem var. Ordusu var, bürokrasisi var, şusu var, busu var. Bunu tamamen dağıtıyor. Yani tasfiye ediyor, öyle diyelim. Ve bunu e, Mısır'da anlatıldığı için öykü, Mısır'ın Nil'in etrafına dağıttı diyor. Ama Nil aslında gökyüzündeki Samanyolu'nun bir şeyidir. İz düşümüdür Nil. Yani gökyüzüne baktığın zaman Samanyolu piramitlerin konumundan da anlarsın. O da Orion kuşağını temsil eder. Üç tane piramidin yan yana gelmesi Orion kuşağını temsil eder. Şimdi burada biz anlıyoruz ki Samanyolu'nun diğer bölgelerine yenilen taraf dağılmış. Bunun bir de hanımı var, İsis. İşte geldik şimdi İştar'a. Yani Mısır'daki İştar Isis'tir. Şimdi İsis geliyor Sirius'a, kaçıyor tabii. Orion'da başarısız olunca kaçıyor. Sirius'ta örgütlenme çabası var. Bu örgütlenme çabası da şöyle anlatılıyor. Kocası Osiris'in bütün parçalarını topladı.
Fakat üretken değil. Neden? Cinsel organını bulamıyor. Üretken olmadığını oradan anlıyoruz. Yani şöyle düşünelim. Bu bireysel anlatılmış ama bunu şöyle düşünürüz. Ordusu falan dağılan Osiris sistemini tekrar örgütlemeye çalışıyor Sirius yıldız sisteminde. Sirius yıldız sisteminde de Marduk, onun gezegeni. Bir önceki videoda anlattık. Yani bu olaylar Marduk'ta oluyor aslında. Anlatabildim mi? Tekrar örgütlenme çabaları tabii canlandırması lazım. Yani dağılmış bir sistem düşün. Belki de binlerce sene geçti. O sistemi tekrar toplayıp tekrar örgütleyip daha toparlayabilmesi için bu aşamaya Horus aşaması deniyor. Yani bir çocuk oluşturuyor bu. Yani bu hayali bir çocuk aslında, kafasında bir şey. Bir hayal kuruyor, yeni bir devlet kurması, onun planlarını oluşturuyor. Buna Horus deniyor. Horus'un, Isiris'in e, öldükten sonraki oğlu. Isis yapıyor bunu, karısı yapıyor. Yani karısı bir örgütlenme yapıyor. Ama bu hayal bir plan bu. Daha olmuş da değil. Efendim. Ondan sonra bu ne yapacak? Bu Horus Osiris'e dönüşecek. Osiris'e dönüştükten sonra gidip Set'le savaşacak. Şimdi Osiris'e dönüşmesi için bunun birleşmesi lazım, toplanması lazım. Parçaların şu anda dünyada toplanma aşamasında. Aslında öyle anlamamız lazım. Çünkü bu Isis kültünü devam ettirenler e, bu şeyi Horus'u oluşturmaya çalışıyor. Horus da bizim bugün Kur'an-ı Kerim veya işte hadislerde anlatılan Deccal'a karşılık geliyor. Ve bugün gittiğin zaman bütün Amerika'daki bu ezoterik örgütler Horus'u oluşturmaya çalışıyor. Horus da tek göz sembolü ve piramit sembolleriyle ifade ediliyor. Şimdi bu mitoloji böyle.
Epifiz bezine de benzetiliyor ya. Oradaki şey ne?
Benziyor.
Benzerlik ve niye bu konu kullanılıyor?
Şimdi epifi
Hani Mısır'daki o sembol de öyle ya.
o şey Ra'nın gözü, evet, o epifiz bezine ama benzetme doğru mudur değil midir?
Ra'nın gözü.
Şimdi epifiz bezinin köreltildiği iddia ediliyor insanoğlunda. Köreltilmese bu olayları daha kolay anlayabileceği.
Hmm. O, o yüzden mi bir ilişki var orada acaba?
Yani öyle bir ilişki kuruyorlar. Ama orası bizi e, pek yani şeylerde yok o. Yani o mitolojinin içinde epifiz bezi falan filan yok. Orada bir benzetmeyle bir yorum yapılıyor. Doğrudur, yanlıştır. Ona da bir şey diyemiyorum. Şimdi bu mitoloji böyle. Bir de ritüel var. Firavunların uyguladığı ritüel. Esas sır burada. Şimdi bu ritüelde şöyle iddia edilen şey, büyük piramidin içinde odalar var ve o oda, odalardan kanallar çıkıyor. Aşağıda kraliçe odası, yukarıda kral odası. Şimdi kraliçe odasından Ee, bir tane direkt Kuğu takım yıldızına gidiyor.
Ne gidiyor?
Ee, şaft.
Cam, cam mı? Şey mi?
Yok yok, bu piramidin içinde bu odalarda böyle e, ayakkabı kutusu büyüklüğünde boşluklar var. Düzgün, düzenli, dışına çıkıyor.
Ha ya bir ışık şey mi?
İşte o şaft deniyor ona.
Görmesi için bir delik gibi. Tamam.
Üç tanesi kapalı, oraya bakıyor.
Oraya bakıyor yani.
Yani bunları ölçtüler. Gantenbrink diye bir adam var, mühendis, Alman mühendis.
Ama sonrasında galiba o yer değiştirdi, tam görülmüyor falan diye manyetik alandan dolayı.
Yok yok. Şöyle onu anlatacağım bak. Şimdi nereye gittiklerini anlayalım da.
Hı hı.
Şimdi mesela kraliçe odasından Kuğu'ya gidiyor. Efendim aynı bu güney tarafı. Kral odasından da Draco'ya gidiyor. Şimdi kraliçe odasından kuzey tarafta Sirius'a gidiyor. Buradan da kral odasından da Orion'a gidiyor. Şimdi burada bu sistem e, geriye doğru işletildi. Bunlar ne zaman birleştiği falan on milattan önce on bin dört yüz elli senesinde bu eşleşmenin olduğu anlaşıldı. Bunların açılarını ölçtü Alman mühendis Gantenbrink diye birisi. Buralara makine soktu, robotlar soktu. Bu açıları ölçtü ve bu açılarla bilgisayarda bir program yaptılar. O programda geriye doğru işlettiler. Hangi senede oluyor bu diye. Milattan önce on bin dört yüz elli ve ondan bir presesyon önce. on bin dört yüz elli, yirmi altı bin daha eklersen işte otuz altı bin dört yüz elli falan. E, bu da şeye denk geliyor aslında. E, dünyanın takla atması periyotlarına da denk geliyor ama işin o kısmına girmeyelim şimdi. Şimdi burada ne anlatıyorduk biz? E, ritüelleri anlatıyorduk.
Ritüelleri.
Şimdi bu Horus dediğimiz aslında Firavun'un oğlu. Yani orada uygulanan, Mısır'da uygulanan. Firavun'un oğlunun e, laka, lakabı değil de makamı diyelim, makamı veya ismi Horus. Bu Horus'un Osiris'e, yani Osiris'e krallık makamı. Osiris'e dönüşmesi ritüeli bu. Ne zaman oluyor bu? Osiris yani Firavun öldüğü zaman oluyor. Firavun'u koyuyorlar kral odasına. O da gidiyor. Yani Horus da gidiyor. Orada o gece bekliyorlar. O gece bir yerden bir yere bağlantı kuruluyor. Bak ne dedim? Kral odasından Draco'ya gidiyor. Ve Orion'a gidiyor. Şimdi Orion da zaten bu Osiris. Şimdi bu kral odasında kralın ruhu gittiği düşünülüyor. Aynı zamanda onun karşısına şehzadeyi de yatırıyorlar. Şehzadenin de ruhu gidiyor.
Yani ritüel böyle. Şimdi gidiyor.
Şehzade.
Evet, şehzade diyelim yani. Şey, Horus oğlu.
Oğlu, oğlu.
Şimdi bu Horus'un, yani şehzadenin kral olmasının kabul edilmesi için bu ölmüş kralın ruhunun alıp Horus'a konması gerekiyor. Veya bunu şöyle düşünebilirsin. Bu acaba nasıl bir şeydir? Gerçek midir? Saçma mıdır? Bunlar bunu uyguluyorlar ama sadece ritüel midir? Burada gerçek bir olay oluyor mu, olmuyor mu? Piramitler bu iş için bir şey yapıyor mu? Bunu şöyle düşünebilirsin. Çünkü bu Horus ertesi sabah uyandığı zaman Osiris olarak doğuyor. Yani bütün babasının bilgilerine sahip olarak doğuyor. Yani bunu bir sembolik bir şey mi? Yoksa gerçekten böyle bir şey var mı? Eğer böyle bir şey varsa burada bir şey oluyor. Bir yapay zekaya bir yere bağlanıp orada bir meclis karar verip ona babasının bilgilerini alıp ona yüklüyorlar. Böyle düşünebilirsin mesela. Çünkü bu çok önemli bir sır. Yani bu bu kadar böyle biz anladığımız zaman sembolik, burada ne sır var dedirttirecek bir şey. Ama bu olay olduktan sonra, yani bu ritüel yapıldıktan sonra Firavun oluyor, kabul ediliyor ve Osiris e, şeyi veriliyor buna. E, lak, lakabı veriliyor ve Osiris bütün daha önceki babasının bütün bilgilerini, bu yüzden zaten şöyle e, denilmiş.
Donanım, donanımlı geliyor.
Mesela hadislerde falan var galiba. Eski bizim İslam anlatımlarında var. Firavunlar hiç hasta olmaz. Mısır'daki Hazreti Musa'nın karşısındaki Firavun da gencecik otuz otuz beş yaşlarında görünüyor ama dört yüz elli yaşındaydı diyorlar. Şimdi buradan yani öyle bir şey çıkıyor ki oğlu bile olsa babasının bütün bilgilerine sahip olarak gene o da yönetiyor. O da ölse o babasının o hepsinin bilgisine sahip.
Bir de şey gidiyor, donanımlı, donanımlı, donanımlı gidiyor.
Yani donanımlı gidiyor. Şimdi bunu, bu ritüeli tam şey yapamıyoruz. Ama burada
Bugüne kadar gelen bir bilgi var mı? Şunu yakıyorlar, bunu kesiyorlar falan. Yani şu an bazı örgütsel yapılanmaların kanlı ritüelleri var ya, o tarz şeyler mi?
var, orada var, içeride ritüeller var. Şimdi bu masonların yazdığı kitaplar var. Orada anlatılıyor.
Hı.
Ee, şeyde mesela Robert Lomas, Christopher Knight, bunlar üst düzey mason olduklarını iddia ederek bir dizi kitaplar yazdılar. Orada bu ritüeller anlatılıyor, bu sır ritüeli anlatılıyor. Şimdi burada benim enteresan ilgimi çeken, kral odasından Draco'ya bağlandığı için burada da bu Osiris reptilyan bağlantısını açıkça görüyoruz. Yani bu şaft kral odasından, bak burada benim çizdiğim çizgiyi görüyorsun, çapraz çizdim. Aslında burada çapraz değil. Direkt çıkıyor, bak burada aykırılık var. Şimdi kraliçe odasından kuyuya bağlanıyor, kral odasından Draco'ya bağlanıyor. Şimdi bu Draco'ya bağlandığı için yani bu Osiris'in reptilyan olma ihtimali çok kuvvetli. Horus da zaten oradan izin alıyor. Yani bunlar Draco takımı yıldızından bir yerden bir izin geliyor ve bir yüklenme geliyor. Ve o yüklenmenin neticesinde bu şey oluyor, kral oluyor. Osiris unvanını kazanıyor. Şimdi bunu, bütün bu sistemi, sırrı Bünyaminoğulları ele geçirmeye ulaşıyorlar. Aslında İsrailoğulları ele geçirmeye uğraşıyor ama Bünyaminoğulları bu sırrın sahibi olduklarını da iddia ediyor ayrıca. Ve oradan kraliyet soyu olduklarını da iddia ederek ta Magdalalı Meryem'e kadar geliyor.
Oradan da şu anki günümüzdeki
Oradan da bu günümüze geliyor. Şimdi burada bu masonlukta bu dediğim ritüel en büyük sırlardan bir tanesi. Burada ne olduğu belli değil. Bunu biz dış yüzüyle anlıyoruz. Bir tane oraya babasını ölü cesedi yatırmışlar.
ya şuna mı inanıyorlar? Bu ritüel eğer öğrenirse, bu sırrı öğrenirse kendileri de kullanabilir ve güç alabilir e, Draco'dan.
Evet. Evet. Draco'dan güç alabilir de şöyle. Bunun Hiksoslar döneminde Hiksos firavunları, onlar da Mısır'da gidince firavunlaştı. Yani firavunlaştı derken oranın adet görenekleriyle onlar şey yaptılar. Bu Hiksosların zaten Asyalı kavimler ve Sümerler, işte bu İsrailoğullarından olduğu da iddiası var.
Hı hı.
Çünkü Mısır tarihinde Hiksoslar var. Şimdi o Hiksosların Firavun olduğu Mısır'ın bütün şeyini ele geçirdikleri halde o esas firavunlar güneye kaçtılar, Sudan bölgesine ve o firavunların peşini bırakmadan mutlaka onlardan bu sırrı almaya çalıştılar. Bu sır nedir ki? Sen her şeyi ele geçirmişsin, ondan daha güçlü olmuşsun, kaçmış, esas firavun soyu zaten yozlaşmış gitmiş ama gidiyorsun onun peşinden onu almaya çalışıyorsun. Bu nerede anlatılıyor? Bu Robert Lomas ve Christopher Knight'ın kitaplarında şöyle bir eşleşme yaptırılıyor. Masonların Üstad-ı Azamı Hiram'ın öldürülmesi diye bir ritüel var. İlk masonluğa girişte uygulanan bir ritüel bu. Onun öldürülme şeklini taklit ederek işte bir tane başına bir taş vuruyor. Yani Hazreti Süleyman tapınağını yaptığı sırada Hazreti Süleyman'ın işçilerinin ondan sırrı istedikleri, o da sırrını.
Onun cin olduğu iddiası da var.
Cin olduğu iddiası var ama ama insanlarla iş yapıyor. Yani onun mimar yani.
Hı hı.
Cini ayrı konuşuruz. Bak cin kaç çeşit anlayabiliriz. Ondan sonra neyse. Şimdi burada bu öldürülme şeklinin Mısır'da bir mumya bulundu. Ee, Sekenenre Tao diye bir firavun bu. Sekenenre Tao. Bu Sekenenre Tao'nun iddialara göre, bu mason yazarlarının iddiasına göre Hazreti Yusuf'un Mısır'da olduğu dönemdeki, o dönemdeki firavun olduğunu ama güneye kaçan esas dünya bağlantısı, şey uzay bağlantısı olan firavun olduğunu söylüyorlar ve buradaki bu Hiksosların, Hiksos firavunlarının oraya gidip oradan onu sırrı almak için çok uğraştıklarını söylüyorlar ve iddiaları şu: Hazreti Yusuf kardeşlerine gönderdi ve kardeşleri o sırrı almaya çalıştılar.
Hı. Nerede o rahip? Nerede?
En son firavun oydu. O da vermemekte diretti ve onu orada öldürdüler.
Diye böyle iddialar da var. Şimdi bu bütün masonlukta şurada burada en önemli sır. Bunun ne olduğu biraz hmm. akıl yürütünce şu olabilir. Mesela yapay zeka günümüzde bu yapay zeka ile bir şey yüklemesi olabilir.
Zihin kontrolü ve bilgi, bilgi yüklemesi.
Oradaki o babasının bilgilerini oğluna yükleme.
Şu an zaten şu an hani günümüzde baktığımızda da işte Neuralink'iydi, nanobotlardı, e, Metaverse'ydi.
O evet.
Şimdi birçok şey var. Zihin kontrolü, kablolar. E, buraya da gidiyor olabilir belki günümüzde.
Yani bu işte sır yani burada mesela buna baktığın zaman babası burada ölmüş yatıyor, oğlu burada ölmüş yatıyor.
Hı.
Onlar bir yere bağlantı kuruyorlar.
Şey diyor ya işte Facebook'ta diyordu ya işte annem baban öldüğünde onun bilgileri sana gelecek.
Bunu şey olarak
Bir robot, bir yapay zeka şeklinde göreceksin, konuşacaksın onunla falan projesi de var ya.
işte
Aslında bunlarla örtüşüyor biraz da.
işte yani örtüşüyor tabii.
Peki son birkaç dakika için şey sorayım. Ee, Firavunlardan çok fazla Kur'an'da, ayette bahsediyor peygamberlerle ilgili. Hatta git uyar diyor, yumuşak sesle uyar diyor ki ilahlık, kendini ilah ilan etti diyor. Birçok yerde var. Hazreti Musa'da da özellikle görüyoruz. Ee, Kur'an şu oluşuma bir şey söylüyor mu ya? Var mı Kur'an'da böyle bir ayet? Hani işareti bunlar yaptılar, dünya dışı bağlantıydı, şuydu buydu tarzında işaret var mı?
Yani bunu tabii dünya dışı bağlantılara ait şeyler var. Onu tek tek ayrı bir programda yapmamız lazım.
Şey yaparız ama Kur'an-ı Kerim'deki dünya dışı varlık işaretleri gibi mi?
Ee, var yani mesela Mar Marduklarla ait işaretler, bu e, firavunların bu ritüellerine ait, bu dünya dışı bağlantılara ait. Ondan sonra hepsini ayrı ayrı yaparız yani onu.
Hmm. O zaman onunla ilgili ayrı bir bölümde yaparız. Peki hocam ağzına sağlık. üç serilik bir bölümdü. Bunu ilk, eğer ilk defa izliyorsunuz daha önce hem reptilyanlar hem Anunnakiler başlıklarıyla iki bölümümüz daha var. Bir seri oldu. Onları da mutlaka izleyin. Serhat Ahmet Tan hocamın YouTube kanalına mutlaka destek olun. beş yüz bin yapalım artık.
Yapalım. Kızıyor mu Allah? <laughs> Kızıyor.
<laughs> Kızı.
Kardeşim seyre, seyredin ya.
Sene sonu artık önce bir iki yüz bin sonra bir beş yüz bin değil mi?
Ya beş yüz bin, on yüz bin önemli değil.
İzleyin.
Yani izleyin.
Paylaşın.
İzleyin ondan sonra şöyle şimdi o kadar kitap yazmışız. O kadar video var.
Kaç kitap oldu? Kaç kitap oldu?
yirmi bir tane kitap var.
yirmi maşallah.
Şimdi videoları saysan zaten sayısını şaşırdık. Şimdi izlemiyor. Tutuyor bana internetten şeyden yazı yazıyor.
Bu ne bu diyor.
Yani ondan sonra işte şu şöyle mi hocam ya bak, bak bu da böyle, bu da böyle, bu da böyle, bu da, bak bu da böyle mi falan. Sen bunu bir cevap verir misin bana ne olur lütfen, burada tıkandım falan.
E ya vermişim işte.
Ya o kadar izle, izleyin kardeşim, izleyin. Hem size faydası var hem bize faydası var.